Sındırgı'nın tarhana bezdirmesi diye geçiyor. Meşhur. Yani bu asıl tarhanamız budur bizim. Ben doğdum doğalı bunu yapıyoruz. Soğan doğruyoruz önce. Gençler, yeni yetişen gençler artık bunu biliyorlar yani. Yaptırıyorlar aslında böyle yetişmiş annelerimize bunu isteyip yaptırabiliyorlar. Bunları da yağda tavamızda kavuracağız. Malzememiz soğan, patates, taze biberimiz, kuru biberimiz, acı biberimiz toz halinde ve salçamız, doğal salçamız. Kendimiz yaptığımız salça. Önce soğanı, patatesi kavuruyoruz. Salçamızı koyuyoruz, suyumuzu koyup biberlerimizi atıp kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra hamurumuzu açıyoruz, kesiyoruz ve hazırladığımız suyun içinde pişiriyoruz. Hamurumuzda un, su, tuz. Başka hiçbir şeyimiz yok. Ve onu hamur halinde açıyoruz. Hamurumuz ne çok ince olacak ne çok kalın olacak. Yani pişmesi daha güzel, yemesi daha lezzetli oluyor. Kalın oldu mu güzel olmuyor. Yapışmaması lazım.
Biz bu tarhana bezdirmesini yaparken bütün komşularımız, arkadaşlarımız, hepimiz beraber toplanırız. Hem arkadaş çevremiz genişlesin, iyi olsun, daha güzel anılarımızı paylaşalım diye bu yemeklerimizi yapıyoruz. Böyle tarhana bezdirmesi diyoruz biz buna. Atalarımızdan gelme bir şey. Biz bunu sürdürmeye çalışıyoruz. Benim kızım da çok sever. Çocuklarım da, oğlum da çok sever. Yani biz çok severek yiyoruz, severek yapıyoruz. Sındırgımızda kırmızı biberimizi kendimiz üretiriz. Her patatesimizi, soğanımızı, her şeyimizi kendimiz yaptığımız için doğaldır. Onun için de çok lezzetli olur.
Hemen suyunu atma, nohut atacağız içine daha.
Odun ateşinde pişirdiğin zaman her yemek ayrı bir tadı olur. Ayrı bir kokusu olur. Biz onun için bunu odun ateşinde daha çok seviyoruz. Bu yemeğimizi de tatmanızı isteriz. Eminiz çok beğeneceksiniz.
Silava.
İyi bari.
Ama çok
Sen alacaksın. Ya. Buna bakma, çok mu acı acaba bu?
Neden sonrası meydanda yok.
Vardı.
Evet. Ben kurtuldum artık. Kahvaltı da yanmadı. İşte tarhana bezdirmemiz hazır. Yufkayla yaptığımız nohut, acı biber, kırmızı biber, patates, soğan bulunan yemeğimiz hazır. Hepimize afiyet olsun.
Alıyor.
Allah.
Bezdirmemiz hazırdır. Afiyet olsun.
Hadi yırtılın be.
Tarhana bezdirmesini kışın yemek için bu şekilde kavanozlara koyup kapatıp kışın istediğimiz zaman açıp yiyoruz.
Allah razı olsun.
Acı olduğu için kışın ilaçtan daha iyi, daha kuvvetli bir yemek oluyor. Acı yiyen hiçbir zaman hasta olmaz.
Tarhana yapımını, tarhana bezdirmesi yapımını biz de büyüklerimizden öğreniyoruz ve ilerideki çocuklarımıza da inşallah geleneğimizi, göreneğimizi öğreteceğiz.